Sanatını 48 yıldır icra ediyor. Zafer Günal bir yandan her harfine alın teri döktüğü tablolar yazıyor, diğer yandan da onlarca öğrencisini ustalığa ulaştırıyor.
Her harfte nefes tutup her metni sabırla işliyor. 67 yaşındaki Zafer Günal 48 yıldır hat sanatıyla uğraşıyor. Kamış kalemin kağıt üzerinde çıkardığı sesle huzur buluyor.
Bir hat levhasını yapmak günler, bazen aylar sürüyor. Her harfin, her satırın, her sayfanın üzerinde saatlerce süren alın teri, göz nuru ve büyük bir emek yer alıyor.
Zafer Günal hat sanatıyla lise yıllarında tanıştı. Hattat ustası bulmakta zorlansa da vazgeçmedi.
Şeyleri yapman lazım. Kültür Bakanlığı'nın, Diyanet İşleri'nin bastırdığı bir kitap vardı. Kalem Güzelliği diye 3 cilt. Bütün hocam o oldu. Daha sonra işte hocayla tanıştıktan sonra işi daha da ilerlettik.
Emekli polis Günal yoğun stres altındayken hat sanatına daha da sarıldı.
Tasavvuf yönü var. Ruhu dinlendirir. Edep yönü var. Yani vaktin nasıl geçtiğini anlayamıyorsun hat sanatıyla uğraştığın zaman.
Ona göre güzel yazmanın yolu sabırdan geçiyor.
Hat sanatında yazının ölçüleri var. O ölçülere uyman gerekiyor. Bir de altın kural var. 3+1. O kuralı uygulaman lazım. Zaten onları oturtturmadığın zaman yazı bozuk olduğunu kendi gösteriyor zaten.
Hattat Zafer Günal'ın eserleri halk eğitim merkezlerinde de sergileniyor.